Kurban kesme telaşının ardından binlerce kişi bayramın ikinci gününde kasaplara akın etti. Mahalle kasapları gün boyu çalıştılar. Etler parçalandı, sahiplerine teslim edildi. Kıyma çekme makineleri ise bir an bile kapanmadı.
Bu Fatih Bey'in, bu Servet Bey'in, bu Suat Bey'in parçalanacak, hazırlanacak, hisselere bölünecek.
Dünkü yoğunluğunuzdan daha büyük bir yoğunluk var.
Var, var.
Kurbanlar kesildi, etini alan bayramın ikinci günü kasapların yolunu tuttu.
Nasıl, zevkli mi izlemesi?
İzlemesi gerçekten zevkli. Aynı iş makinesi izlemek gibi.
Kasaplarda bayramın birinci günü başlayan kurban kesim mesaisi ikinci günde de aynı yoğunlukta bu kez kendi makamlarında devam ediyor.
Kurbanda 3 gün böyle bu şekilde devam eder.
Yoğunluğun sebebi ise kıyma telaşı.
Kıyma çektirecek, kuşbaşı yapıyor. Arkadaş sağ olsun, artık paylaştıralım dedik.
Mahalle kasapları gün boyu yoğun mesai yaptı.
Dün kestiniz, bugün de geldiniz kurbanınız için.
Tabii bir gece de beklettik. Kurban.
Dinlensin diye mi?
Tabii dinlensin diye.
Yoğun çalışıyoruz. Telefon ediyoruz, geliyor müşteri hissesini alıp gidiyor.
Kimi elindeki parçayı,
Bugün de etlerini işliyoruz. Kıyma kuşbaşı yapıyoruz.
Pirzolan yapacağım bunu. Bunu kıyma yapacağım.
Kimi ise kurbanının tamamını hazırlattı.
Hepsinin sahibi var.
Burada kemikleri var, burada kıymaları var, burada parçalanmış etleri var, burada kemikli etleri var, kıyması var.
Hepsi hazır ve nazır bekliyor burada.
İşin ehli kasaplar olunca et en doğru şekilde işleniyor.
Çünkü eskiden eşlerimiz yapardı çocuklarla beraber ama artık kasaplar bu işi sağ olsun.
Taktiğini de biliyorlar, daha çabuk yapıyorlar.
Tabii ki.
Kendileri kestikleri zaman kemik oluyor, sinir oluyor. Etleri tam temizleyemiyorlar. Kasapta daha sağlıklı oluyor.
Usturubuna göre kesiyoruz. Pirzola yaparken mesela bozuyorlar. Eti parçalarken. Bize de...
Aslında bu da bir sanat değil mi?
Sanat tabii ya. Bu başlı başına bir sanat. Dede mesleği.